Beylikdüzü kavaklı otomatik pergola sistemi projemizi tamamladık. Bu kısım, yan kısımlar sabit, birer tane kanat bıraktık. Arka kısımlar kompozit levhalarla giydirdik bu şekilde. Bu kısmı sabit, bir adet sabit bir sistem yaptık. Burayı 3 dilimli bir katlanır cam balkon. Yine yan tarafı 4 dilimli bir cam balkon. Bu kısmı 5 dilimli. Yine 4 dilimli bir cam balkon burayı yaptık. Çatı kısmımızda açılır kapanır otomatik pergola sistemi yaptık. Şimdi bunları çalıştıralım. Bunlar ışıklı, kumandalı, motorlu sistemler. Şu kumandaya basıyoruz. İstediğimiz yerde durduruyoruz. Bu şekilde tüm gökyüzünü açıyoruz, gösteriyoruz. Sistem geriye bu şekilde topluyor ve otomatik olarak zaten tanımladığımız yerde otomatik olarak duruyor burada. Bu şekilde tüm izolasyon işlemlerini bitirdik. Alt katta da bir cam balkonumuz var. Şimdi ustalarımız onları montaj yapıyor. Sistemi kapatıyoruz. Otomatik olarak kendisi kapanıyor. Bu şekilde projemizi teslim ettik. Müşterimiz güzel günlerde kullansın, keyifli günlerde kullansın. Buradan başka işler de aldık. Sıradaki işlere devam edeceğiz inşallah. Saygılar, sevgiler.